Usain Bolt with the first penalty.
Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu İddaa Tahmin ve Analiz programımız başlıyor. Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. sekiz Ekim Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Evet, kupon şansımız bol olsun diyerek başladık sevgili dostlar. İnşallah e, kupon şansımız yanımızda olur. Cumartesi günü, pazar günü daha güzel aslında bülten var bana göre ama cumartesi gününden de tam dokuz maç sizler için e, yorumlamaya çalışacağım. Pazar gününden on maçım var. Öncesinde hemen hızlıca hafta içi neler yaptık bir bakalım. Bu arada canlı yayında bizleri izleyenler de yine chat bölümünde gördüğünüz gibi sizlere Beşiktaş maçını soruyoruz. Cumartesi günü oynanacak e, Giresunspor Beşiktaş e, mücadelesini oy kullanırsanız seviniriz. Daha sonra izleyenler de yine videonun altına yorumlarda belirtirlerse sevinirim sevgili dostlar. Evet, hafta için yapmıştık. Şöyle bir yapalım. E, şöyle bir bakalım. Geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ediyorum. Sizlerin de enerjisiyle, sinerjisiyle üç günde ayağa kalktım, ilaçlar içtim. Dediğiniz şeyleri, önerdiğiniz şeyleri içtim. Biraz daha iyiyim yani. Yavaş yavaş yine e, bademciklerim de indi. Sesim de biraz geldi. Hepinize teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun dilekleriniz için. O halde bile sizlere önerilerde bulunmuştuk ama tabii kupon şansı her zaman önemli dediğim gibi. Salı günü e, Liverpool'un atamadığı bir gol ve Barcelona'nın atamadığı golden dolayı iki elli ikilik kuponumuz başarısız oldu. Yönetmenim ekrana verir şimdi tek tek hepsini. Çarşamba günü baktığımızda gayet güzel maçlar seçmişiz. Leipzig Celtic'te iki buçuk üstümüz geldi. on dokuz kırk beş maçı olmasına rağmen korkmadan girmiştik. on dokuz kırk beş maçlarından biri her zaman patlıyor demiştik ve o gün Salzburg maçı patlamıştı biliyorsunuz. E, Leipzig maçımız güzel geldi. Manchester City'den ev gol iki buçuk üst demiştik. Benfica, e, Paris Saint-Germain'de karşılıklı gol var aldık Allah'tan sadece. bir birde bitti. İşte kupon şansı üste falan gitsek gelmeyecek yani. E, çarşamba günü iki elli oranlı video kuponumuz başarılı oldu. Onun dışına baktığımızda Perşembe gününden Zürih P S V başarılı oldu. Monaco Trabzonspor ev gol bir buçuk üst güzel oldu. Sturm Graz Lazio maçında Lazio gününde değildi. Gerçi yine goller kaçırdı. İptal edilen golü var. Direkten dönen topu var filan. Ee, bundan dolayı başarısız oldu. Öbür kuponumuzda yine Fenerbahçe ev gol bir buçuk üst, Midtjylland Feyenoord karşılıklı gol var ve orada da Başakşehir'in kaçırdığı sayısız gol fırsatı sayesinde başarısız oldu ama toplamda on ikide sekiz başarılı olduk. Çünkü sizlere de arasından seçip e, kuponlarınızı ayarlayabilirsiniz demiştim. O sizin kupon şansınız olur diye. Ben de uygulamamızda bu arada iddaabilir mobil uygulamamızda sevgili dostlar Pazartesi günü e, ana kuponla kazandık. Salı günü işte sadece başarısız olduk. Yine Barça maçı ana kupondaydı. Çarşamba günü hem ana kupon hem alternatif kupon. Perşembe günü yine hem ana kupon hem alternatif kuponla başarılı olduk. İddaabilir mobil uygulamamızı da yine Google Play ve Apple Store'dan indirebilirsiniz. Tek ödemeyle üç editörün hem Serdar'ın hem Derman'ın e, kuponlarını görebilirsiniz. Derman da çok başarılı bir şekilde gidiyor bu aralar. Bazen Serdar şanssızlık yaşıyor bir iki gün, bazen ben yaşıyorum. Onlar güzel gidiyor ama ana kuponlarımızda gayet güzel başarı yüzdemizle devam ediyoruz. Sonuçta her gün, her hafta, her ay kazanamayız. Zaten yılda on iki ay var.
sekiz dokuz ay kazanıyoruz. üç ya da dört ay zarar yapıyoruz. O yüzden aldığınız zaman üç aylık ya da altı aylık alın ki bir aylık aldığınızda o bir ay zarar ettiğimiz zamana denk gelebilir. WhatsApp grubu içinde yine ekranda yazan iddaabilirim et gmail nokta com'a mail atıp oradan WhatsApp grup şartlarımızı ve üyelik ücretlerini öğrenebilirsiniz sevgili dostlar. Sadece maille geri dönüş yapılıyor ve iki D ve iki A var iddaabilirim yazarken mail adresimizde. Buna dikkat edin lütfen. Evet, hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra maçlarımıza geçelim. Ee, güzel bir şekilde hafta içi kazanarak geldik. Dediğim gibi cumartesi gününden yine güzel maçlar seçmeye çalıştım. İnşallah kupon şansımız yanımızda olur. Taraftar sözlük nokta com'u da takip etmeyi unutmayın. Ekşi Sözlük gibi bir platform biliyorsunuz. Girip kaydınızı olup oradan da güzel entry'ler açıp karşılıklı yorumlaşabiliriz sevgili dostlar. Yine Instagram ve Twitter adreslerini de Taraftar Sözlük takip edin. En doğru ve güncel spor haberleri için diyelim. Evet, cumartesiden bakalım neler seçmişiz. Aynı fikirde olduklarınızı değerlendirin sevgili dostlar. Ben ideal tercihleri de söyleyeceğim. Ana kupona girebilecek. Arada yüksek oranlıları da söyleyeceğim. Onları da ekstra tekli olarak ya da sistem kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz diyelim. Evet, ilk maçımıza geçelim. Mainz-Leipzig mücadelesi sevgili dostlar. Evet, biliyorsunuz e, Leipzig e, oldukça iyi giden bir performansı var. Özellikle Marco Rose geldikten sonra dolu dizgin yollarına hücum anlamında en azından bizleri tatmin eden bir performansları var ki bunu Bochum maçında bizlere göstermişlerdi. Genco Bey'e konuk olduğum programda yine dört buçuk altında biri gol yemeden kazanabileceklerini önerebilmiştik. Yine Şampiyonlar Ligi'nde de güvendi kendilerine. Neden? Hücum anlamlarında çok bizleri tatmin ettiği için işte Rafa Silva ile Nkunku ile falan, Andre Silva ile özür dilerim. Yine pozisyonlarda çok verdiklerini ve Celtic'in de oyuna girdiğini söylemiştik ki Celtic de çok kaçırdı. Tam düşündüğümüz gibi üç bir sonuçlandı. Daha da farklı bir sonuç çıkabilirdi. Mainz da yine bu ligde üstüne gelen takımlara karşı boşluk buldukça sürpriz e, çıkışlarla yine hücumda etkili olabilen bir takım ki bunu yenildiği maçlarda bile gol atarak gösteriyor bizlere yine. E, son olarak beş ikilik bir e, özür dilerim. Hertha Berlin'de bir bir berabere kaldılar ve Freiburg'a karşı da iki sıfır geriden gelip yani sadece bir gol atabildiler ama gollere eşlik edebiliyorlar. Dediğim gibi Leipzig çok fazla adamla ileri uçta göründüğü için geride de boşluklar verebiliyor ve Olmo, Laimer gibi eksikleri var e, Leipzig tarafının ve bu deplasmanda genelde zorlandıklarını görüyoruz. Yine böyle olabilir. O yüzden karşılıklı gol var. Yine bir kırk sekiz oranıyla değerlendirilebilir. Yüksek orandan da bu maçın bir birde kalmayabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü Leipzig gerçekten kazanmak için oynayacak burada ve Mainz da tehlikeli bir takım olduğu için karşılıklı gollerle üstte de gidebilir maç. iki iki ayarında da olabilir. Taraf bahsine girmeye gerek yok. Sorun çıkabilir ama karşılıklı gol var ve üstü de yine yüksek oranıyla bir yetmiş bir gibi bir oranıyla alternatif kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi çok fazla hücum yapan ve arkasına adam kaçıran Leipzig'in burada e, zorluk yaşayacağını ve en azından kalesinde bir gol göreceğini düşünerek ana kuponlara karşılıklı gol var öneriyorum efendim.
Evet, ikinci maçımız Chelsea Wolverhampton mücadelesi sevgili dostlar. Şimdi Chelsea maçında baktığımız zaman onlar da ritim kazanmaya başladılar. Biliyorsunuz Brighton'ın hocası Graham Potter geldikten sonra takıma biraz daha hem defans anlamda hem hücum anlamında oyuncuların daha istekli olduğunu görebiliyoruz. Ritim kazandılar derken işte Crystal Palace'ı yendiler. Milan karşısında, gerçi Milan'ın eksikleri vardı, kötü günündeydi ama yine de üç sıfır şeklinde kazandılar. Yine defansta da sağlam durmayı bildiler. Wolverhampton'a baktığımız zaman da onlar da e, son iki maçtır yeniliyorlar. Gol bile atamıyorlar. West Ham ve City karşısında varlık gösteremediler. Yine fiziksel gücüyle bloklar arasını kapatarak yine Chelsea'yi karşılayacak bir takım olacak ama takımda eksikler olduğunu da söyleyebiliriz. Yine defanstan Collins ve ileri uçtan, yani orta sahadan e, Ruben Neves'in kart cezalısı olduğunu söyleyelim. Yine zorluk çekeceklerdir. Chelsea kendi evinde seyircisinin de desteğiyle bu maçı kazanabilir. Evet, ama oran çok düşük. O yüzden oranı yükseltebilmek adına bence Chelsea'den iki sıfır üç sıfırlık bir galibiyet beklenebilir ya da gol atsa da iki bir gibi. O yüzden dört buçuk altında bir dediğimiz zaman bir kırk altı oran alıyoruz sevgili dostlar. Dediğim gibi Chelsea'den e, sürpriz beklemiyorum. Kazanabileceğini düşünüyorum bu momentumla birlikte. Onun dışında yüksek orandan ne yapabiliriz dersek iki üç gol aralığı dediğim gibi bir seksen iki orandan değerlendirilebilir goller olarak da bunu e, öneriyorum. Çünkü dediğim gibi iki sıfır üç sıfır ya da iki bir gibi bir e, sürpriz gol yese de çok fazla gollü olacağını düşünmüyorum ve Chelsea galibiyeti bekliyorum. Buna göre tercihlerinizi yapabilirsiniz eğer aynı fikirdeyseniz diyelim. Üçüncü maçımıza geçelim. Zor bir maç. Ana kuponlarda değerlendirmeyin bence. Milan kendi evinde Juventus'u ağırlayacak sevgili dostlar. Şimdi baktığımız zaman Milan'da dediğim gibi hafta içi, yani geçen hafta Empoli'yi yendiler. Son dakikalarda doksan artılarda gelen üç gol verdi. İnanılmaz bir e, şekilde Empoli bastırırken Milan gitti gitti gol attı. Ama dediğim gibi eksiklerle çıktığı Chelsea deplasmanından yenilerek döndü. E, Milan takımı şimdi kendi evinde önemli bir mücadeleye çıkacak bu derbide ama hala eksikleri var. Defansta Theo Hernandez, yani saymakla bitmez. dört beş tane eksiği var ve e, Juventus tarafına baktığımız zaman da Di Maria'nın kart cezalısı olduğunu görüyoruz ve e, Siglio'nun da yine sakat olduğunu görüyoruz. Şimdi bu derbide bazen biliyorsunuz oyun sıkışabiliyor. Bir taraf bastırıp bastırıp gidip atamazsa sonra tedbiri elden bırakmamak için biraz temkinli oluyor, tempoyu düşürüyor öbür taraf. Yani iki tarafta hani bir tarafın yükleneceği, devamlı topun bir tarafta olup öbür tarafın karşılayacağı bir maç olmayacak. İki tarafta oyunda olacak ama yenilmemek ön planda olacaktır bence. Özellikle Juventus'un da hafta arasında oynadığı Maccabi Haifa maçına değinecek olursak sevgili dostlar, gerçekten hücum anlamında çok iyilerdi. üç attılar. Daha fazla da atabilirlerdi ama Maccabi Haifa'ya da baktığımız zaman hele Atsili diye bir adam vardı. Yani üç tane direkten dönen topu var. Gerçekten çok zorladı Juventus tarafını. Bir gol yemesi büyük şanstı Juventus'un. Yani pozisyon verme anlamında da Juventus gerçekten defansif anlamda rakiplerine çok pozisyon veriyor. Dediğim gibi Maccabi Haifa karşısında bile zor durumlara düştüler. Şimdi bu derbide ne olabilir diye baktığımız zaman benim tek yüksek oranlı bir tercihim olacak. Onu da genelde ben bu tür tercihleri işte Chelsea'nin iki üç golünü mesela ve bunun iki üç golünü alternatifin de alternatifi böyle ideal üçe koyarım. Ne yapar? üç kırk, üç elli, üç altmış gibi bir oran yapıyor. iki üç goller genelde bir seksen, bir seksen beş, bir doksan oluyor. Bu ikisini birleştirdiğiniz zaman düşük misli on, yirmi, otuz neyse denemeler yapabilirsiniz. iki üç gol kuponlarını ayrı yapıyorum yani ben. Bu maçta da iki üç gol öneriyorum. Milan yense de iki sıfır, iki bir yenebilir. Ya da ilk golü Juventus atar sonra defansa çekilir. Milan atar bir bir biter. Ya da en fazla bir taraf yense de iki bir. Yani dört beş gollere çıkacağını düşünmediğim bir mücadele sevgili dostlar. Bu anlamda iki üç golde sıkışıp kalacaktır mücadele. bir seksen bir oranı var dediğim gibi. Chelsea'nin iki üç golüyle birleştirebilirsiniz. Onun dışında gelelim. Zaten ideale girer dediğim tercihleri de söylüyorum biliyorsunuz. Mesela Mainz Leipzig'in karşılıklı gol varı ideale girebilir ki şimdi maçlarda ilk söylediğim tercihler ideale girer diye söylüyorum. Bir sonraki maçımız Zulte Waregem Leuven mücadelesi. Evet, geçtiğimiz senelerden bizleri tanıyanlar bilirler. Zulte Waregem'ciyimdir ben. Hatta e, bazı yayıncı dostlarım da şaka yaparlar, öyle Fahri Başkanıyımdır yani. Neden her ligde böyle <clears throat> hücum anlamında oyunu bırakmayan, geriye düşse bile hücum yapan, üç sıfır yenikken de yine hücumu elden bırakmayan ama bir türlü defansı beceremeyen, defansa dengesizlikleri olan, boşlukları kapatamayan böyle takımlarımız vardır biliyorsunuz her ligde. Benim de Belçika'da Zulte Waregem yine bu sene de aynı bizleri yanıltmadan devam ediyor ve şu anda ligde son sıraya demir atmış durumda. İlk ligin başlangıcında bir galibiyetini oynamıştık hatırlarsanız. İlk ve tek galibiyetini de o zaman almıştı. Eskiden beri takip edenler hatırlarlar. Seraing karşısında ligin ilk maçında düşük skorlu böyle bir sıfır iki sıfır kazanabilir, dört buçuk altında bir demiştik. O günden beri de çok fazla girmedik diye hatırlıyorum. Yani Genk maçına girdik bir üstüne üstüne üç bir oldu. Başka böyle arada belki ben iddaabilir mobil uygulamamızda kuponlarda kullandım ama size çok fazla anlatmadım ama defansif anlamda inanılmaz kötü bir Zulte Waregem var. Şimdi Leuven takımı da yine dengesiz sonuçlar alıyor. Onlar da yani iki takım da çıkış maçı olarak görecek bunu. İki maçtır kazanamayan da bir Leuven var. Evet, Zulte'yi yenebilir mi? Yenebilir ama Zulte de e, orta sahada önemli bir ismin kırmızı kart cezası olduğunu söyleyelim ama oyunu bırakmayan yapısıyla ve devamlı oyunun içinde olan, devamlı defansta kalmayan, zaten beceremeyen ama hücumda bir şeyler yapmaya çalışan, bazen beceriksizliğinden, bazen yeteneksizliğinden, bazen şanssızlığından gol bulamayan Zulte Waregem de oyuna gireceği için yine iki takımın golleriyle iki, iki buçuk üste gidebilecek bir maç olarak düşünüyorum. Yine ana kuponlara iki buçuk üst olarak bir kırk orandan değerlendirebiliriz efendim. Onun dışında maçın e, bir gol daha riskini aldığımız zaman bakın üç buçuk üste gittiğimiz zaman iki on gibi bir oranı var sevgili dostlar. üç buçuk üstü de önereceğim ben burada. Dediğim gibi Leuven'de Zulte Waregem'de kazanmak için oynayacağı için iki takım da bol bol birbirlerinin kalelerinde yoklayıp birbirlerini zorlayacaklardır. üç buçuk üstü de işte hani diyorum ya ilk verdiğim ideal ana kuponlara, ikincisi tekli ya da ikili üçlü sistemde falan kullanabileceğiniz yüksek oranlı kuponlarınıza öneriyorum. üç buçuk üstünü de iki on orandan sevgili dostlar.
Gelelim bir sonraki maçımıza, yine Premier Lig'de on dokuz otuzda oynanacak Brighton-Tottenham mücadelesi. Tabii Brighton'ın peşini bırakmıyoruz. Bizlere devamlı gollerinden kazandırıyorlar. Çünkü devamlı Brighton'ın golünü alıyoruz. Devamlı Brighton'ın golünü alıyoruz. Yine hem Fulham maçında hem Brighton-Leicester maçında beş iki Brighton yenmişti hatırlarsanız. Bu maçta bir gol patlaması olabileceğini de söylemiştik. Varlar, üstler, üç buçuk üstler aynı o şekilde oldu. Liverpool'a karşı da bir yetmiş beş mi bir seksen mi karşılıklı gol varını almıştık. Yani Liverpool atar, evet yenebilir ama Brighton'ın mutlaka goller atacağını söylemiştik. üç üç berabere bitmişti. Onlar da Graham Potter gittikten sonra, Roberto De Zerbi geldikten sonra çok bir şey kaybetmediklerini, yine Zerbi'nin dokunuşlarıyla hücum anlamında çok iyi olduklarını söyleyebiliriz. Şimdi Tottenham tarafına baktığımız zaman Tottenham'da da yine e, Harry Kane, Heung-min Son, e, arkalarından Richarlison'la birlikte uyum içinde olduklarını söyleyebiliriz ama zaman zaman hücumda destek alamadıklarını görüyoruz. Bir e, Arsenal'le oynadıkları derbiyi hatırlıyoruz. Orada da üç bir yenilmişlerdi. Çok fazla yani Arsenal'e karşı tutunamadılar diyelim ama kendi kalibresinde ya da hani daha alt takımlara karşı biraz daha üstünlük kurabiliyorlar. Frankfurt'la da e, oynadıkları Şampiyonlar Ligi mücadelesinde çok fazla pozisyona girmelerine rağmen değerlendiremediler. Yine pozisyonlar da verdiler ve Brighton deplasmanı zor bir deplasman. Kulusevski sakatlığı devam ediyor ve bir de defansta Emerson'un kart cezası olduğunu söyleyelim Tottenham tarafında. Bir de Tottenham'ın sevgili dostlar hafta içi fitness koçları vefat etmiş. E, fitness koçu Perşembe günü vefat etmiş. Yani bu takımın belki e, bu olayın takım üstünde olumsuz etkileri de olabilir. Tabii bu bazen ters motivasyon da yapabiliyor. Yani onun için oynayalım hadi filan falan, ona hediye edelim galibiyeti gibi, ama bazen de moral bozuklukları olabiliyor. Her oyuncu her gün her zaman gününde olmayabiliyor. Bazen öyle günler oluyor ki her vurduğunuz girer böyle. Topun da canı var biliyorsunuz, bazen top girmek istemez, ulan topun da canı istemiyor deriz. Bazen de her pozisyon girer, çarpar girer, öyle olur. Topun canı bugün girmek istiyor deriz yani. Bazen de oyuncu işte at zilinden bahsettim Maccabi Haifa'da Juventus'a karşı. O gün ne olduysa bir uğursuzluk var. Nereye vursa direkt yani o dört şeyin <laughs> üç direğin arasından geçiremedi. Ee, dediğim gibi öyle bir kötü güne denk gelmezse her iki takımın birbirine gol atması çok olası olarak görüyorum ben. Tottenham evet hücum anlamında Brighton'ı zorlayacaktır ama Brighton'da öyle kolay lokma olmayacaktır. Bir tık Tottenham tarafı favori olsa da karşılıklı gol var. bir elli ikiden e, her ne kadar yüksek oran da olsa, çünkü karşılıklı gol varın oranı genelde böyle çok bariz görünürse bir otuz beş bir kırklarda oluyor ya, bunun oranı tatmin edici, doyurucu yani. O yüzden bir elli iki orandan karşılıklı gol var. Her iki takımdan da gol bekliyorum ben ve maçın bir birde kalmayacağını düşünerek e, alternatifte biraz daha yüksek orandan karşılıklı gol var ve iki buçuk üst var ya, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Onun da oranı bir seksen sevgili dostlar. Bunu da ayrıca alternatif yüksek oran hedeflediğiniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Benim fikrim bu yönde. Katılıyorsanız, aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz efendim. Gelelim bir sonraki maçımıza. Buradan Bundesliga'ya uzanıyoruz. Borussia Dortmund kendi evinde Bayern Münih'i ağırlayacak sevgili dostlar ve inanılmaz bir Bayern Münih var. Augsburg yenildikten sonra Leverkusen'i çatır çatır dört sıfırla geçti. Pilsen'e karşı da beş tane attı bıraktı. <clears throat> Niye attı bıraktı diyorum? İstese daha fazla atabilirdi çünkü.
Yani Bayern Münih, Bayern Münih gibi oynarsa, yenmek isterse karşısında çok fazla takım durabileceğini özellikle Bundesliga'da düşünmüyorum ben ve son yıllarda çok fazla üstünlük kurdular Dortmund'a karşı. Dortmund'da yine Modeste ve Adeyemi ile bir şeyler yapmaya çalışıyor ki kötü bir seviye vardı karşılarında hafta içinde. Yani dört birlik galibiyet yanıltmasın. Daha eli ayağı düzgün, iyi formda bir takım olsa belki bu kadar kolay galibiyet alamazlardı ki hemen dönün lige. Köln karşısında çok aciz durumlarda kaldılar. Köln'e karşı üç iki yenildiler. Evet, pozisyonlara da girdiler ama daha fazla pozisyon veren bir Dortmund görüyoruz bu sene. Bu halleriyle, bu performans durumuyla Bayern Münih'e karşı dayanamayacaklarını düşünüyorum ben. Marco Reus yine sakatlığı devam eden isim, e, Davut'la birlikte Dortmund tarafında. Onun dışında Bayern Münih'te çok fazla bir eksik, cezalı önemli bir şey göremiyoruz. Yani baktığımız zaman tabii ki maç goller e, vaat ediyor. Varlar, üstler, evet, ama ben baktım en güzel ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Bir kere en idealinden şunu değerlendirebiliriz. En idealinden. Çünkü bu varlar, üstler çok oran vermiyor. Bir tık daha oranı arttırabilmek için sevgili dostlar, deplasman ilk yarı sıfır beş üst diye bir şey var. Yani Bayern Münih'in kırk beşinci ilk kırk beşte atacağı bir golün oranı güzel, bir otuz beş. Hani ana kupona girer. Bir tane var yazarız, bir tane üst yazarız atıyorum. İşte Leipzig'in varı, Zulte Waregem'in üstü. Bir de bunun bir otuz beşi sıkıştırdık mı üç oranı buluruz gibi geliyor bana. E, <coughs> en idealden bu alınabilir sevgili dostlar. Onun yanında ilk yarıdan gelecek iki gol. Yani ilk yarı bir buçuk üst hızlı bir başlangıç. Ya Bayern Münih'ten iki gol ya da tık tık iki tarafın attığı birer golle ilk yarı bir buçuk üstte alacağımız oranın riskini karşılıyor. bir seksen oranı var bu maçla ilgili yapılacak bir diğer yüksek oranlı tercihim. Ha bir de yine idealden ilk yarıda gol beklemeyeyim, belki ilk kırk beşte atamaz diyorsanız Bayern Münih'in atacağı iki gol de ideal sevgili dostlar. Dep gol bir buçuk üst bir otuz oranı var. Ya ben burada şimdi ne dedim? Ya dep gol bir buçuk üstü bir otuzdan ideale alacaksın, ana kupona oran yükseltmek için koyacaksın ya da ilk yarı Bayern Münih'in bir golünü koyacaksın. Bu cepte ana kuponlara, bir de alternatif yüksek oran hedeflediğimiz kuponlara da ilk yarı bir buçuk üstü bir seksenden yüksek orandan deneyeceğiz. Hep diyorum ya, alternatif yüksek oran. Alter, onları ya tekli ya ikili ya üçlü ya da sistem üç dört beş şeklinde değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Bu maçla ilgili önerim, tercihim bu yöndeydi. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Bu arada ben kaptırdım gittim sizlere altı tane maç anlattım ama hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Başta selam verdim. Ee, geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ettim ama dert ortağı demiş. Hoş geldin. Selamünaleyküm demiş. İyi yayınlar demiş Haydar. Taha, Taha Sel. Ee, Cuma ve pazartesi günleri için video çekmiyoruz. Çünkü orada WhatsApp grubumuz var, uygulamamız var. Oradaki insanlara özel kupon paylaşımında bulunuyoruz. Zaten fırsatımız da olmuyor çok yoğun olduğumuz için. O yüzden e, cuma günleri yok ama bu videodan sonra belki günün tek maçı şeklinde bir Gaziantep maçını bir yorumlayıp e, verebilirim. Ee, sevgili dostlar, Deniz Arslan e, da aynı şeyi sormuş. Bekir Demir hoş geldin. Herkes aynı şeyi soruyor ama cumalara videomuz yok ki sevgili dostlar. Dediğim gibi o günlerde de artık e, WhatsApp grubumuz ve uygulamamız, iddaabilir Mobil uygulamamızdaki üyelerimize özel e, tercihlerimiz oluyor. Bir de yoğunluktan dolayı çekemiyoruz dediğim gibi her gün her gün.
Ee, sevgili dostlar, ama dediğim gibi günün tek maçı olarak bazen yorumlar yapıyorum ben. Ee, short videolara düşer e, şeyde karşınızda YouTube'da. Orada tek maç olarak bir dakikalık e, yorumlayıp hem e, şeyde e, ana kuponda hem de yüksek orandan ne yapabileceğinizi öneririm. Şu cumartesi pazar videolarını bir çıkaralım aradan, bitirelim. Ondan sonra öneririm sevgili dostlar diyelim. Like'ları, beğenileri unuttuysanız buraya kadar like, beğeni gönderirseniz sevinirim. Bizler için güzel motivasyon kaynağı oluyor. Kanalımıza da abone olmadan takip ederseniz, yani abone değilseniz abone olup takip ederseniz seviniriz. Sizler için bakın masraflara giriyoruz, güzel stüdyolar yapıyoruz. Karşınıza güzel güzel çıkmaya çalışıyoruz. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz sevgili dostlar diyelim. Yine oylarınızı Beşiktaş Giresunspor maçı ile ilgili, Giresun Beşiktaş maçı ile ilgili Beşiktaş'a çok fazla güvenmişsiniz. yüzde yetmiş üç, Giresun yüzde on, beraberlik yüzde on sekiz şeklinde yaklaşık altmış kişi oy kullanmış. Evet, devam edelim. Ee, ha, tam da o maça gelmişiz. Giresunspor Beşiktaş mücadelesi günün yedinci maçı sevgili dostlar. En son nereye anlatmıştık? Ona göre sırayla gidelim. Buraya anlatmıştık, buraya geçelim. Evet, Giresunspor Beşiktaş mücadelesi. Şimdi Giresunspor e, Beşiktaş'ı zor durumlara sokabilir mi? Sokabilir. Hücumda zaman zaman etkili olabiliyorlar ama bitiricilikte sorun yaşıyorlar. dört maçtır kazanamayan bir Giresunspor var. Geçen sene de Beşiktaş'ı zorlamışlardı, hatırlayın. Beşiktaş yenememişti Giresunspor'u. Kendi evinde hatta dört sıfır yenilmişti Necip Uysal'ın kırmızı kart gördüğü mücadelede ve deplasmanda da berabere kalmıştı. Giresunspor tarafından yapılan açıklamalara göre de kazanmak için sahada olacağız diyor. Yani geri adım atmayacağız diyor. Çünkü Beşiktaş'ın zaaflarını biliyorlar. Beşiktaş'ın oynadığı İstanbulspor maçını, derbiyi izlediler sonuçta ve onlar da kazanmak için sahada olacaklarını, oyunu çirkinleştirmeyeceklerini söylediler. Öyle olursa zaten Beşiktaş'ın ekmeğine yağ sürerler. Çünkü üç maçtır kazanamayan bir Beşiktaş var. N'Koudou'nun antrenmanlara başladığını söyleyelim. Ghezzal sakatlığı her ne kadar geçmiş gibi görünse de derbide süre alsa da yine burada ilk on birde riske edilmeyeceği haberleri var. Sonradan belki son on beş yirmi dakika, yarım saat oyuna girebilir. E, Giresunspor tarafında orta sahada önemli isim Serginho kırmızı kart cezalısı. Beşiktaş tarafında da Salih Uçan'ın bir sakatlığı var. E, yerli olarak yerli rotasyonunda önemli bir isimdi. Onu oynatamayacaklar. Dediğim gibi N'Koudou'nun durumu şüpheli ama derbiye yakın bir kadroyla sahada olacaklarını düşünüyorum ben. Bu mücadelede Beşiktaş mutlak kazanmak için sahada olacak ve her hafta gördüğümüz gibi ilk yarıdan müthiş bir baskıyla Giresunspor kalesinde olacaktır. O yüzden daha sezon başında bu oyun tarzıyla ilk yarıdan baskıyla başlayan Beşiktaş'ın her zaman maçların genelinde rakibe göre ne yapabiliriz demiştim. İlk yarıda Beşiktaş'ın bir golünü alabiliriz demiştim. Hatta o zamanlar bunu dediğimde birkaç hafta önce tutmuştu da yine böyle bir elli sekiz bir altmış civarıydı. Bir de şaka yapmıştım, hani diyorum ya kaybettiğinizde üzüleceğiniz miktarlarla oynayın ama bu Beşiktaş'ın ilk yarı golüne ev, araba, tarla ne varsa satın basın demiştim. Şaka yapmıştım. Ee, sakın öyle bir şey yapmayın tabii ki. Beşiktaş'ın bir golüne yine harika oran açmışlar. bir altmış bir gibi bir oranı var sevgili dostlar. İlk yarıda Giresunspor kalesine gelecek Beşiktaş golü bir altmış bir kazandırıyor bizlere. Anokpon'a bile girebilir. İlk kırk beşte Beşiktaş'ın golünü bekliyorum. Hatta yurt dışında oynayan dostlarımıza da gol kim gol atar diye açıyorlar ya orada. Weghorst'un golüne mutlaka oynayın. Kendisi söz de vermiş gol atmak için. Ben de güveniyorum kendisine. Sağlı sollu gelecek ortalara mutlaka bir ayak sokacaktır ya da kafa sokacaktır. Weghorst'un golünü yurt dışındakiler değerlendirebilir. Biz de idealden ilk yarı sıfır beş üst Beşiktaş dep gol değerlendirebiliriz bir altmış bir orandan. Onun dışında e, maçın gollü olabileceğini düşünüyorum ben. Giresun'un da zorlayacağını, ikinci yarı Beşiktaş'ın oyundan düştüğü e, zamanlarda Giresun'un da belki gollere eşlik edebileceğini düşünerekten ve Beşiktaş kazanmak için daha fazla saldıracağını düşündüğüm için bu maç yüksek oranıyla iki buçuk üstü olarak da değerlendirilebilir. Bunu da yüksek orandan bir altmış birden yine değerlendirebiliriz. Hatta karşılıklı gol var ve iki buçuk üst dediğimiz zaman var yani yeni seçeneklerden iki buçuk üst ve karşılıklı gol varın oranı bir seksen beş. Yani burada bir iki gibi, bir üç gibi belki bir Beşiktaş galibiyeti ya da iki ikilik bir beraberlik. Yani bol gollü bir beklentim var Giresun'un çekinmeyeceğini düşündüğüm için ve Beşiktaş'ın da kazanma zorunluluğu olduğu için iki takım da oyuna gireceği için inşallah öyle olur, düşündüğümüz gibi olur ama en ideali dediğim gibi Beşiktaş'ın ilk yarıda atacağı gol olacaktır sevgili dostlar. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz diyelim. Gelelim bir sonraki maçımıza. İsviçre Ligi'nden Young Boys kendi evinde Saint Gallen'i ağırlayacak sevgili dostlar. Bunu da tabii ki herkes de aynı fikirdeyim ben de. Aralarında oynanan maçlara baktığımızda, hücum performanslarına baktığımızda iki takımın da birbirini zorlayacağı bir maç olarak görüyoruz. Saint Gallen şu anda ligde üçüncü sırada ve e, bundan bir ay önce yaptıkları maçta kendi evinde Young Boys'u iki bir yenen bir Saint Gallen vardı. Tabii Young Boys'un gördüğü kırmızı kartların da etkisi vardı o mücadelede ama Saint Gallen oyunu bırakmayan, devamlı hücumda görünen ve geçen hafta Basel'e karşı iyi mücadele eden bir sıfır öne geçen, orada da yine uygulamada ve WhatsApp'ta vermiştim karşılıklı gol varını korkmadan. Daha sonra Basel iki bir öne geçmişti. Saint Gallen e, kırmızı kart görmesine rağmen on kişiyle Basel'e gol atmasını başardı ve daha sonra Basel üç iki kazanmıştı. Yani aynı zorluğu burada Young Boys'a karşı da gösterecektir diye düşünüyorum ben. Young Boys'un da geçen hafta Luzern karşısında karşılıklı gol varını değerlendirmiştim ben. Derman da kaleye koymuştu uygulamada. iki buçuk üst olarak. O biraz öldü öldü dirildi. Çünkü doksan artı da güzel bir kafa golüyle Young Boys iki bir üstünlüğü sağladı. Ben varını almıştım. Çünkü Luzern'in de gol atacağını düşündüğüm için. Burada da aynı şekilde iki taraf takımda da önemli bir sakat cezalı yok gibi görünüyor. Gerçi varmış. Saint Gallen tarafında orta sahada ve defansta birer kart cezalısı varmış. Ya bu maç bol gole gebe sevgili dostlar. Onu söyleyeyim. Yine iki buçuk üst değerlendirilebilir. Oran düşük, yurt dışındakiler bunu değerlendirebilir. Biz bir otuz beşten karşılıklı gol varı alabiliriz ama buna değebilmesi açısından ben karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü de yine düşünüyorum. Ee, onun da oranı e, birlikte aldığımız zaman bir kırk beş yapıyor. Bunu üç buçuk üstü olarak, yani bırakalım varı üstü diyorsanız risk alalım. üç buçuk üstü olarak bir seksen iki orandan, hani diyorum ya yüksek oranlı bir seksen ve üstü oranları iki onları falan, alternatifte iki üç maç toparlayıp on lira yirmi lira ya da sistem üç dört beşe atacağımız kuponlarda üç buçuk üstü olarak değerlendirebiliriz. İlk yarıdan gelecek goller de değerlendirilebilir. Bunun yanında dediğim gibi bol gollü bir maç bekliyorum. Performanslarına baktığımızda bunu vaat ediyor çünkü bizlere. Evet sevgili dostlar, bir sonraki ve son maçımız dokuzuncu maçımız.
yirmi bir kırk beşte Belçika'da oynanacak sevgili dostlar. Bu mücadele Kulüp Brugge kendi evinde Westerlo'yu ağırlayacak. Yine iyi giden bir Kulüp Brugge var. Zaman zaman peşine takıldığımız, gollerini aldığımız e, bir e, Kulüp Brugge var. En son Mechelen'i üç sıfırla geçmişlerdi. Yine orada da ev gol bir buçuk üstünü alarak uygulamamızda değerlendirmiştim. Ve son olarak Atletico Madrid karşısında da güzel pozisyonlar buldular, değerlendirdiler ve yenerek geldiler. Oldukça moralliler. Westerlo da yine dört maçtır e, yenilgi yüzü görmeyen etkili bir takım, açık futbol oynayan bir takım ve kulübü Brugge'ü zorlayacak bir takım. Oyunun içine girecek bir takım yani defansta devamlı e, beklemeyecek. Ama orta sahalarında iki önemli eksiği var. Sakatları var, onu söyleyelim ve e, Kulüp Brugge kendi evinde seyirci desteğiyle moralli de Avrupa'dan dönen Kulüp Brugge Westerlo'ya karşı yani yener mi yenilir mi ona bir şey demiyorum. Orasına girmeyeceğim ama iki gol bulabilir diye düşünüyorum ben. O yüzden e, ev gol bir buçuk üst bir kırk iki oranıyla değerlendirilebilir sevgili dostlar. Onun dışında da yani yenerine girecekseniz de oran yükselterek girin. bir ve bir buçuk üstüyle bir altmış oran alın. Ama ben Kulüp Brugge'un dediğim gibi kendisini zorlasa da Westerlo hücum anlamında yine e, Kulüp Brugge'un bu takıma bir gol atacağından şüphem yok. İkinci gol riskini de bir kırk iki orandan ana kuponlarda değerlendirebiliriz. Yani ana kuponlara ne dedik? İşte Young Boys'un varı üstü, Kulüp Brugge'un ev gol bir buçuk üstü, Dortmund Bayern Münih'in, Bayern Münih'in ilk yarı dep golü ya da dep gol bir buçuk üstü, Brighton Tottenham'ın varı, işte Zulte Waregem'in iki buçuk üstü. Bunlar, bunlar hep ana kuponlara, işte Leipzig'in varı falan. Bunlar ana kuponlara girebilir. Onun dışındakileri hep belirttim zaten. Hangi kuponlara nasıl yapabileceğinizi sevgili dostlar diyelim. Evet, cumartesiden sizlere seçtiğim maçları e, dilim döndüğünce icra etmeye çalıştım. Elimden geldiğince inşallah dokuzda dokuz ya da dokuzda sekiz yaparız. Gerisi kupon şansınız, ideal kuponlarınızı, alternatif kuponlarınızı, yüksek oranları ona göre oluşturabilirsiniz. Başakşehir yüzünden büyük para gitti. İşte büyük para gitmemesi için büyük para yatırmayacaksınız sevgili dostum. Görüyorsunuz neler kaçıyor. Kaleci çıkarıyor, direkten dönüyor. Saha koşulları, bir sürü dış faktör var ve girmeyince girmiyor. Bazen de hemen hemen geliveriyor. Ya bu ne diyorsun, hemen ilk yarıdan kazandık diyorsun. Yani yapacak bir şey yok. Bu kadar gol kaçırmasını da hesap edemeyiz. Mesela ben Juventus şey Real Madrid maçına iki üç gol önerdim. iki yirmi iki orandan WhatsApp grubumuza. Ne oldu Real Madrid? iki bir yendi. iki yirmi değil. Şimdi bu, bunu ben nasıl hesapladım? Tabii ki goller kaçabilir. İşte Shakhtar, Shakhtar'la mı oynuyordu? Evet, e, defans yapabilir falan ama hiç öyle bir maç olmadı. Shakhtar da geldi geldi zorladı. Real Madrid'de bir sürü gol kaçırdı. Ne pozisyonlara girdi yani. altı artı olabilecek maçtı. E, iki üç golle kaldı. Şimdi ben iyi mi analiz etmiş oldum? Hayır. Bunu alternatif ideal üçe attım. iki yirmi ikiden tekli denenebilir diye şansa geldi. Hatta o listede bir de Juventus'un iki üç golü vardı. O gelmedi. Tek golle geçti. Ama o da çok daha fazla. Yani bir maçı gelir gelir iki takım da çok kaçırır diye analiz edemeyiz. Başakşehir'den de tabii ki gol veya goller bekleyeceğiz. Canlıdan bile girilir o maça. Çünkü ilk yarıda yüzde yetmiş dört topa sahip olmuş. Tek kale oynamış. Karşısında kendi kalibresinde bir takım yok. İlla ki gol ama bakıyorsun gelip gelip kaçırıyorsa o kadar şanssızlık şu bu. Yapacak bir şeyimiz yok. Sizin de yok, bizim de. O yüzden başkasının kaderinde olan bir oyuna Hani zar bile attığınızda kendi elinizde değil, o zar yuvarlanıyor. Hani kendi gücünle yapabileceğin bir şey olur. Ben bahse giriyorum, ben başarırım dersin. Çünkü kendi gücünü at. Ama başkalarının kaderinde olan işte at yarışıydı, futboldu, şu şans oyunu adı üstünde. Bunlar biraz da şans. O yüzden çok fazla basmayın. Ee, kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz miktarlarla oynayın sevgili dostlar. Anketimizde sonuçlandırdık. Dediğim gibi videoyu daha sonra izleyenler de Beşiktaş maçıyla ilgili düşüncelerini, skor tahminlerini yazarlarsa sevinirim. Like'ları, beğenileri gönderirseniz sevinirim. Taha Sel bant yayını değil, sana selam vermiştim. Ee, benim seçtiğim maçlar cumartesiden bunlar. Birazdan pazar videomuzda yeniden görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler, kupon şansınız bol olsun efendim. Hoşçakalın. Teşekkür ederim. Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız sona erdi. Evet, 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 evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir T V'ye hoş geldiniz. Hoş geldiniz.